Bunlar övülür. Ay, çat kapı gidebiliriz gibi. Ama bakın o çat kapı gidilen ilişkiler uzun soluklu bir şekilde ölçebilsek, bir gün, 3 gün, 3 ay değil, daha uzun 10 yıl baktığımızda ilişkilerdeki zorluklara gebedir. Ya karşıdaki hiç sınır yoktur, çok limitsiz biridir. O yüzden siz her şeyi çat kapı yapabiliyorsunuzdur. Ama içten içe o kişinin ya size karşı nefreti, kini oluşmaya başlar, ya çok yorgun görünmeye başlar, ya sizle hiç ilgisi olduğunu fark etmeden bu kişi depresyona girmeye başlar. Bunun bir gün elbet size bir yansıması olur. Kısa süreli olmasa bile uzun soluklu baktığımızda ilişkilerde yıpranmanın, ilişkilerde tükenmenin en temel nedeni bizim bu kadar limitsiz, sınırsız ilişkiler kurmamızdır.
Evet.
Başta kulağa çok hoş gelir ama Şule ne güzel, çat kapı giderim, çat kapı görüşürüm. Her aradığımda gece 3'te de olsa açar. Bu bir yandan sanki güveniyorum hissi vermekle birlikte üçüncü, dördüncüden sonra siz bir keresinde ya ben de uyuyordum deseniz aramız bozulur. Çünkü hem de ben size kızmaya başlarım. Ama sen beni alıştırdın. Daha önce açmıştın. Daha önce 3'te aradığımda açmıştın. Şimdi ne oldu? Hatta sizin hakkınızda şöyle konuşmaya başlarım. Aman Şule de çok değişti canım, bir havalara girdi. Programa başlayınca telefonunu açmıyor derim. Halbuki siz daha önce nezaketen benim anlamımı bekleyerek açmıştınız telefonu.